Arkadaşlar, bu sizinle Minecraft'ın 6. bölümüyle karşınızdayım. Nether'a gitmiştik hatırlıyorsanız. Ve hapishanede gibi kutuda açalım direkt. Buna vurmayacağım ben. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayınız. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz Minecraft gerçek mi? Son 2 abone kaldı onun için. Bakalım kaç aboneyiz? Bakmadım. Belki yarın da çekebilirim o videoyu. Eğer 10 aboneysek. O Enderman'in doğduğu yer. Ne bileyim gerçi. Dur bakalım. Şuraya yer hazırlayalım. Ben taktik biliyorum arkadaşlar böyle ilgili. Enderman kesme taktiği bu. Belki aranızdan biliyor olabilirsiniz. Gülmeyin o yüzden. Şimdi Enderman bulmamız lazım. Şşt. Ya Enderpearl düştü. Harika olacak bu bölümde. Full Enderman keseceğiz gibi gözüküyor da. Enderman yok. Gel buraya. İki tane birden. Ne oldu? Nerede? Nereye gitti la? Korkuyorum bak, tepemde falan değil, değil mi? Piglin de gelebiliyordu demek. Enderman yok aga. Kaçtı. Lan gel lan buraya. Şş, şş. Kaçın. Öleceğim. Gel lan. Ha? Öldük ya. Çok güçlü. Arkadaşlar, kusura bakmayın yani. Kötü oynuyorum biraz. Farkındayım. Oy, geç olmuş lan dünyada.
Hemen geliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Enderman kesmek yani böyle zor oluyor baltayla. Şimdi demir kılıç yapacağız. Yemeğimiz de azalıyor yavaş yavaş. Set yaparım hatta kendime biraz. Hatta geliştiririm lan onları. Arkadaşlar abone olursanız, like atarsanız, bildirimleri ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdi buraya. Şimdi hemen geliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar harika olacak bu bölüm yani. Like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Hop. Benim için edit de yapabilirsiniz. Güzelleştireceğim. Yani tamamen onu bırakacağım diyemeyiz yani kısacası. Tamamen oyunu bırakmadım. Mesela arkadaşlarıyla video çekeceğim bir de arkadaşlarımla. Diyecektim. Nerede lan benim maden? Amatist bulmuştuk, hatırladım da. Ne güzeldi ha. Birinci bölümden 6. bölüme kadar. 6. bölüme kadar nasıl şey yaptık hızlı. Değil mi arkadaşlar? Hızlıca yaptık sanki portalı ya. 6. bölümden portal yaptık. Hop. Al şunu. Götür beni uzak. Hayır hayır hayır. Maden de böyle durunca fazla ses gelebilir. Kusura bakmayın o yüzden. Lan. Hop. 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 İkiye tek. Gel lan. Bekle. What ya? Lan ne? Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Ben yok yani, ne oldu size? Dayak yediniz ya. Şu eti hiç sevmiyorum, çürük et. Şimdi ben nereden gitmiştim? İyi soru. Hop. Kritik vuracağım lan sana. Kafana. Lan taştan dolayı vuramıyorum. Hadi.
Ben yokken buralarda hep zombi dolmuş lan. Hücum. Arkadaşlar hemen portalı bulup geliyor. Arkadaşlar buldum portalı. Hayda. Aga be. Birinci bölümden 6. bölüme kadar bu portalı yaptık ya, helal olsun. Hadi bismillah. Hemen geliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm uzun olacak. 15 dakika falan. Şimdi nereden gitsek? Buradan gidiyorduk değil mi? Allah. Siz ne ara doğdunuz oğlum? Tamam gidin. Öl. Hadi bismillah. Hadi. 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 Va. Hay. İmkanı yok. Ben oraya hemen gidip geliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oy oy. Hemen geliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aga be. Hadi. Amatist bulduk la. Helal la. Portal açmadan önce amatist bulan ben. Hemen geliyorum. Hemen geldim arkadaşlar. Allah. Ölü az kalsın şey yapıyordum. Hocam, hocam. Gel lan. İyi misin kalkan? Durma çok kötü abi. İnşallah dışarıda da yoklardır. Abi. Abi özür. Vurma. <laughs> Yardım et. Oğlum siz kaç kişi? Tek tek gelin. Gel. Bismillah. Hadi.
Gel. Uy, altın kılıç. Kalkan GG olacak az kaldı birader. Şimdi bizim Enderman bulmamız gerek. Maşallah Enderman de ortalıklarda gözükmüyor. Yukarı. Yardım et. Gel hadi. Ender Pearl çıktı mı? Hadi canım çıktı. Yemeğimizi yiyelim şöyle. Şu an iki Ender Pearl oldu toplamda. Şimdi buraya gireceğiz de bizim Enderman bulmamız gerek. Anca yukarıda bulabiliriz. Oraya çıkmak için de lazım. Dur. Tabii ya. Zırhlar da kötü ya. Dur yanma artık. Bunlar vurdum anca yiyeceğim bu arada. İkinci Ender Pearl gelmedi be. Bu video 15 dakika yapacağım. Hadi iyisiniz yine. Şşş. Enderman. Abi o ne? Huy. Gel lan. Gel lan buraya. Verdi mi? Vermemiş. Enderman gözükmüyor şu an ortamda. Bunu alsam acaba? Gel.
Verdi mi? Vermiyor ya. Geliyor abi. Gel lan kafasına. Gelme lan buraya. Hayda. Hiç. Dur lan sen. Oha. Oh, vuramadım. O benim zırh olacak. Hop hop. Gel lan. Aa, bunu verdi. Yuh. Ne vuruyor? Şş, şş. Hoş. Hop. İkisini birden. Bununla onu birleştirirsek full set. Şimdi 14 dakika olmuş şimdi lan. Neyse. Bu video uzun süreceği için. Şimdi benim bura. Şimdi birleştirelim bunları. Şimdi kalsınlar. Nerede ya bu? Yukarı çıkacağız mecbur oğlum. Şşş, Enderman. Şşş, şşş, şşş. Bakıyorum sana. Ekmekle vurdum. Gel lan. Ya. Ya nerede bunlar? Nerede?
Hocam bunlar nerede ya? Gitmeden önce son bir tane keselim. Yok ki kesek. Orada. Çık çık bakalım. Çıktı mı? Çıkmadı ama ya. Of. Neyse. Arkadaşlar hoşça kalın ve bay bay. Sizi seviyorum.